Hanımefendi sormuş. Herkese iyi akşamlar, merhabalar. Ee, Kandida'nın demir elementini çok sevdiğini ve vücuda alınan demiri etkisiz hale getirdiğini biliyoruz. Fakat bildiğim kadarıyla bentonitin içerisinde demir elementi var.
Evet. Hı.
Fakat Candida'ya çare oluyor. Bentonit çare oluyor bentonit. Ama açık kafamda tamamlayayım isterseniz Hamit Bey.
Yani ben, ben bu çalışma, pardon, pardon, pardon.
Tamamlayayım isterseniz. Fakat Candida'ya çare oluyor bentonit ama açıkçası kafamda ufak da olsa çelişki oluşturuyor. Eksik bilgim var ya da sizi sürekli takip ediyorum.
Evet.
Fakat konuyla ilgili atladığım bir nokta var kesinlikle.
Evet, evet, eksik bilgi.
Aydınlatırsanız sevinirim demiş.
Eksik, eksik bilgi. Maalesef bu vücuda yararlı elementleri konusunda kafalar hala karışık. Vücuda yararlı elementler hiçbir zaman element olarak kalabilmez. Kalmaz yani. Oksit olarak kalır. Demir, demir de öyle. E, kolay oksit olan bir madde. Potasyum, sodyum, kalsiyum, magnezyum bu şekilde yani. Bunlar element iyonsal olarak kalmaz ki. Bentonitin bunları atabilmesi için iyonsal olması lazım. Ama iyon değil ki bunlar. Bunlar oksit halinde. Ama zararlı elementler dediğimiz, ağır metaller dediğimiz kurşunu, işte arseniği, civası, bizmutu veya buna benzer yirmi otuz tane ağır metal sayabiliriz. Alüminyum dahil. Bunların hepsi iyon olarak kaldığı için tehlikeli. Bentonit iyon olarak kalan her şeyi vücuttan çeker alır. O nedenle e, merak etmeyin, e, Kandida'da çok basit bir çözelge ile, yönerge ile bentonit Kandida'nın yüzeyi pozitif olduğu için içinde ne olursa olsun Kandida'yı alır götürür yani. Onda rahat olun yani.
Evet. Hamit Bey, kısaca bentoniti bir tanımlasak. Bentonit nedir? Çünkü insanlar bunu çok merak ediyor.
Evet.
Şöyle bir dakika içerisinde bentoniti bir tanımlamaya kalksanız nasıl tanımlarsınız?
Tabii bentonit e, dünyada bilinen yaklaşık yetmiş beş seksen çeşit kil var. Kil minerali var. Bu kil minerallerinden bir tanesi. Ama e, kendisinde sahip olduğu önemli özellikler nedeni ile kullanım alanlarına baktığımızda yenilebilir ve gıda sektöründe kullanılan beş altı tane kilden bir tanesi. Ancak e, hiçbir kilde olmayan, sadece bentonitte olan, e, çok e, küçük tanelere bölündüğü takdirde, nanotik tanelere bölündüğü takdirde ki bölünmesi çok zor değildir. Kendisi zaten bir nanokompozit olarak tanınır. E, bütün tanecikler yüksek negatif iyon özelliği kazanır. Bundan dolayı da e, insan vücudunda veya bitkilerde veya hayvanlarda hastalık yapan tüm patojenler, toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri ve parazit, bunların hemen hemen yüzey yüklerinin tamamı pozitiftir. Bentonit çok yüksek negatif iyon kabiliyetiyle e, fiziğin temel kuralı olan e, zıt kutuplar birbirini çeker prensibinden hareket